Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu bel çevresindeki kasları kuvvetlendirmekle alakalı olacak. Size belki doktorunuz söyledi, belki fıtık tanısı aldınız, belki bel düzleşmesi tanısı aldınız ve doktora gittiğinizde doktor o bölgeyi kuvvetlendirmen gerekiyor dedi. Ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız size yattığınız yerden yapabileceğiniz, biraz o bölgeyi zorlayacak ve geliştirecek çok kolay bir egzersiz listesi paylaşacağım. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. İlk egzersizimizde sizden istediğim hem beli hem de karın kaslarınızı kuvvetlendirmek olacak. Bunu nasıl yapacağız? Bu şekilde dizlerimi hafif doksan dereceye gelecek şekilde bükeceğim. Elimin birini belimin altına, birini karnıma yerleştireceğim ve belimi yatağa doğru sımsıkı basacağım. Asla belim yataktan ayrılmayacak. Bir elimde karın kaslarımı kullandığımdan emin olmak için karnımda olacak. Sağ bacağımı uzatacağım, çekeceğim. Sol bacağımı uzatacağım, çekeceğim. Sağ, sol. Bunu yaptığınızda bütün karın bölgesini, bel bölgesini çok rahat hissedeceksiniz. Burada özellikle belim çalışsın istiyorsanız lütfen şu aşağıya koyduğumuz elimize basmayı unutmayalım. O bölgedeki elimize ne kadar çok belimizle basarsak o kadar çok kuvvetlenir. Hocam ben bunu bu şekilde yapamadım derseniz biraz daha karnınıza doğru bacakları çekip bacakları yukarı uzatma şeklinde de egzersiz yapabilirsiniz. Ama onun dışında sağ uzattım çektim, sola uzattım çektim. Sağ uzattım çektim, sola uzattım çektim şeklinde bu egzersizi on kez sağa uzatıp on kez sola uzatıp yirmi tekrar yapıp bir dinlenip tekrar yirmi tekrar dinlenip tekrar yirmi tekrar olacak şekilde üç set yapmanızı isteyeceğim. Sıradaki egzersizim benim bel bölgesinde problemi olanlara, fıtığı olanlara, düzleşmesi ya da çukurlaşması olan herkese verdiğim köprü kurma egzersizi olacak. Bu egzersiz bilimsel olarak da kanıtlanmış çok etkili bir egzersiz. Bacaklarımı bu şekilde kasıp kalçamı yerden yukarı kaldıracağım. Düz bir hat haline geleceğim. Yavaşça geri bırakacağım. Çok dinlenmeden hemen kalktım. Kalçamı, belimi hissettim. Döneceğim.
Kalktım, kalçamı, bacaklarımı, belimi hissettim, döndüm. Hocam ben çok iyi yapıyorum deyip bu kadar beli zorlayarak yapmanızı istemiyorum. Düz bir hatta olmanız, kalçayı tepede sıkmanız yeterli olacak. Ya da belinizin kuvveti yetmiyorsa bu kadar kaldırıyorsanız burada bile kalçanızı kasarak yapmaya çalışın. Birkaç uygulama sonra tekrar en nizami pozisyonda devam etmeye çalışın. Bu şekilde düz bir hatta yaptığınızda hem beliniz, hem kalçanız, hem bacaklarınız kuvvetlenecek, hem de hiç zarar görmeden bunu sağlamış olacaksınız. Sizden istediğim on tekrar üç set bu köprü kurma egzersizini tepede kalçaları kasarak uygulamanız olacak ve söylediğim detaylara dikkat ederek. Sıradaki egzersizimde tam olarak yatış pozisyonunda değilim ama aslında yine sırtımı ve karnımı, bütün belimi hissedeceğim bir egzersizle devam edeceğim. Sizden istediğim bu şekilde ellerimin üzerinde, dizlerimin üzerinde beklemek olacak. Plank pozisyonu normalde birçoğunuzun bildiği pozisyon buydu. Ama sizden istediğim bunun başlangıç pozisyonu olan dizlerin üzerinde plank uygulaması olacak. Kalçamızı arkaya bırakmayacağız. Kalçamızı aşağıya da düşürmeyeceğiz. Karın kaslarımızı sıkacağız. Belimizi dümdüz bir pozisyona götüreceğiz. Ve ellerimizin üzerinde bu şekilde dizlerimiz ve ellerimiz yerle temastayken otuz saniye bekleyeceğiz. Biraz kollarımız ağrıyacak, biraz sırtımız ağrıyacak. Belimiz yere düşmeye çalışacak, izin vermeyeceğiz. Kolaylaştırmak için yukarı çıkmaya çalışacak, izin vermeyeceğiz. Ellerimizin üzerinde karnımızı da kasarak otuz saniye bekleyeceğiz. Bu egzersiz özellikle sırt ağrısı, bel ağrısı yaşayanlar için çok çok önemli bir egzersiz. Çünkü vücudun her kısmını çalışıyor. otuz saniye bekledikten sonra yavaşça ister dizlerimin üzerine oturacağım, ister dinleneceğim. Bu egzersizi de otuz saniye uygulayıp dinlenip, otuz saniye tekrar dinlenip, otuz saniye tekrar şeklinde üç set uygulayacağım. Ve son olarak Dünya Sağlık Örgütü'nün de yapmanız konusunda çok önemsediği bir egzersiz var. O nedir? Bu pozisyondayken ellerimin üzerinde ve dizlerimin üzerinde dengelemişken belimi, belimi çok aşağıya bırakmıyorum, çok yukarı ittirmiyorum. Yine omurgamın sağlıklı pozisyonunu buluyorum. Sol kolumu uzattım, sağ bacağımı uzattım. Sol bacağımı uzattım, sağ kolumu uzatıyorum.
Çapraz uzandım. Belimin ayarını hiç bozmadım, dengeledim. Çapraz uzandım. Her seferinde bütün beynim gövdemde. Neden? Gövdemi aşağıya bırakmıyorum, yukarı itmiyorum. Dümdüz bir hat şeklinde sırtımı kasarak, belimdeki, sırtımdaki kasları hissederek egzersizi düzgün bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Eğer bu egzersiz size zor geldiyse önce sadece bir bacak ya da önce sadece bir kolunuzu yaparak da başlayabilirsiniz. Ama eğer yapabiliyorsunuz ki yapmalısınız. Bu pozisyondayken sağ bacağımı uzattım, sol kolumu uzattım. Sağ kolumu uzattım, sol bacağımı uzattım. Bu şekilde sağ taraf on, sol taraf on tekrar olacak şekilde toplam yirmi tekrar yine dinlenerek üç set tekrarlamanızı isteyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer sizin de o bölgeyi kuvvetlendirmeye ihtiyacınız varsa videoda söylediğim detaylara dikkat ederek güvenli bir şekilde o bölgenin kuvvetlendirilmesi yolunda ilerleyebilirsiniz. Ama bu konuyla ilgili ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.